Arkadaşlar bugün Oxi Power'ı tenceremizde deneyeceğiz. Böyle büyükçe bir tencerem var benim. Bu tencerenin içine küçük tenceremizi koyacağız. Gördüğünüz gibi içi lekeli. Dışı da bakalım parlayacak mı? Dışı çok mat değil ama dışına da etki edecek mi? Hep birlikte görelim. Homm Oxi Power'ımızı bir ölçek tenceremize koyuyoruz. Ardından sıcak suyumuzu ekliyoruz. Sıcak suyu çok koyacağım ki taşıracağım. Tencerenin kenarlarına da etki etsin diye. Bakalım etkili olacak mı? Bu şekilde bekliyoruz. Biraz daha bekleyelim. Sıcak olduğu için de tam müdahale edemiyorum. Olmadan temizledim. Gördüğünüz gibi hiç ovmadım tencereyi. İçini de göstermiştim size daha önce.
Evet, çıkardı arkadaşlar. Ben e, video çektiğim için size e, videoyu durdurup tekrar başlatmak istemediğim için canlı canlı görün istiyorum. E, biraz daha dursa aslında daha da güzel çıkar. Pırıl pırıl olur. Ama şu durumda bile gördüğünüz gibi buhar oldu ama şu durumda dahi gördüğünüz gibi bayağı çıkartmış. Bunu bu şekilde biraz daha bekleteceğim. Dışında zaten çok bir şey yoktu biliyorsunuz. Ama dışına da etki edeceğine eminim. Çünkü içini bu şekilde çıkardıysa dışına da etki eder diye düşünüyorum. Ee, siz süreyi uzun tutabilirsiniz. Oxypower'ı biraz daha fazla atabilirsiniz. Ee, daha güzel sonuç alacağınıza inanıyorum. Döküyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tenceremin içi tertemiz oldu. Hiçbir şekilde ovma yapmadım. Hiçbir şekilde telle veya e, süngerle hiçbir şekilde ovmadım. Hiç elimi sürmeden gördüğünüz gibi tertemiz oldu içi.